Bu grafikte ayırmak sözcüğünün bazı anlamları ve bir sınıfta ayırmak sözcüğünü bu anlamlarda kullanan öğrencilerin oranı verilmiştir. Buna göre aşağıdaki cümlelerden hangisi yüzde yirmi beşlik dilime giren öğrencilerden biri söylemiş olabilir? Bakalım. yüzde yirmi beşlik dilim ne demiş arkadaşlar? Farklı davranmak, fark gözetmek olarak kullanmış, e, ayırmak kelimesini. Hemen şıklara bakalım. A. Gelemediniz ama ben doğum günü pastamdan size de iki dilim ayırdım dedi. Burada arkadaşlar bir bütünden herhangi bir amaçla bir parçayı almak, bir yere saklamak anlamında, yani yüzde yirmilik dilimin, yeşil dilimin kullandığı anlamıyla eledim. B. Rahat çalışsınlar diye üst kattaki odalardan birini çocuklara ayırmış. E, bu da yüzde kırklık dilimin söyleyeceği bir şey. Eledim. D'ye baktım. İnsan ancak belirli bir yaşa gelince iyi ile kötüyü birbirinden ayırabiliyor. Burada da nitelik değişikliğini anlamak, fark etmek anlamında yüzde on beşlik dilimin kullandığı bir e, sözcük oldu. C'ye baktığımda ise çocuklarımı asla birbirinden ayırmam. Yani farklı davranmam. Onların hepsini aynı derecede severim ve fark gözetmem anlamında kullanıldı diyebilirim. Soru için cevabımız C şıkkı olmalı değerli arkadaşlar. Evet, bir sözcüğün birden çok anlam içerme niteliği, birçok anlamı olma durumu ve özelliği çok anlamlılık diye adlandırılır. Birden çok anlamı olan, çok anlamlılık gösteren sözcüklere de çok anlamlı sözcükler denir. Bu açıklamaya göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde dünya sözcüğünün cümlede kazandığı anlam yanlış verilmiştir? Bakalım. A. Bu şairimizin şiirleri edebiyat dünyasında ayrı bir yer edinmiştir dedi. Burada dünya, edebiyat dünyasında derken dünya sözcüğü meslek ya da işbirliği içinde olan kimseler veya camia anlamında kullanılmış. Doğru, eledim. B. Biz farkında olmadan dünya epey değişti. Şimdi burada dünyanın değiştiğini mi kastediyor yoksa e, medeniyetin, kültürün, insanların, çevrenin, sosyal çevrenin değiştiğini mi kastediyor? Tabii ki medeniyetin, kültürün, insan ilişkilerinin, toplumsal çevrenin değiştiğinden bahsediyor. Anlam olarak ise ne vermiş? Üzerinde yaşadığımız toprak ve denizler yeryüzü demiş. Hayır, bu anlamda kullanılmamış. Dolayısıyla cevap Bursa gibi göründü bana. Diğerlerini de hemen kontrol edelim arkadaşlar.
Sokakta oynayan çocukların dünyası bir başka güzellik barındırır dedi. Çocukların dünyası derken duygu, düşünce ve hayal alemi anlamında kullanıldı. Doğru. C'yi de eledim. A da gitmişti zaten. D. Küresel ısınma konusunda Batı dünyası yani Batı topluluğu nedense sessiz kalıyor dedi. Anlamına bakalım verilen şekliyle. İnançları bir olan ülke veya insanlar topluluğu demiş. Evet. Batı dünyası derken bunu kastetti. Bunu da eledim. Geriye sadece doğru olarak Bursa şıkkı kaldı. Bu soru için cevabım Bursa şıkkıdır. Anlamlar soldan sağa dedi. Bakalım. Bu metindeki bazı sözcüklerin anlamı aşağıda verilmiştir. Bu sözcükler parçadan bulunup bulmacanın satırlarına yazılacak ve bulmacanın boş kalan kutuları karalanacaktır. Bakalım, kalemimizi inceltelim. Vücudumuz hareketi iç kulaktan, gözlerden, kaslardan ve eklemlerden gelen sinyallerle algılar. Örneğin otomobil hareket halindeyken kitap okuyorsanız gözleriniz size göre hareketli olmayan bir şeye odaklanır. İç kulağınız otomobilin hareketini algılarken gözleriniz algılamaz ve beyninizin kafası karışır. Bu da baş dönmesi, mide bulantısı gibi rahatsız edici bir his olan hareket hastalığına neden olur. Şimdi bakalım, e, bulmacayı doldurmaya çalışacağım. bir. Bir cismin durumunun ve yerinin değişmesi. E, ne deriz biz bunu arkadaşlar? Hareket deriz. Diyelim. A, E, Evet. O zaman ilk satırda boş yer olmayacak. Yani karalanacak yer olmayacak. A'yı eledim. Bakın A'da karalı var. Denizli'yi eledim. Bakın Denizli'de karalı yer var. Devam ediyorum iki ile. Madde, eşya, söz, olay, iş ve e, e, iş, durum ve benzerlerinin yerine kullanılan belirsiz anlamında bir söz. Bakalım e, metnimizden hangi sözcük olabilir arkadaşlar? Şöyle baktığımda vücudumuz hareketi iç kulaktan, gözlerden, kaslardan ve eklemlerden gelen sinyallerle algılar. Örneğin otomobil hareket halindeyken kitap okuyorsanız gözleriniz size göre hareketli olmayan bir şeye odaklanır. Burada nedir arkadaşlar bu? Bir şeye dedi. Demek ki madde, eşya, söz, iş, durum, belirsiz anlamındaki söz şey olacak. Yaptım. Devam ettim üç ile. Bir şeyi bildirmek için verilen işaret diyor. Burada hangisi arkadaşlar? Sinyal diyebilirim.
Şimdi boş olanları yine hep birlikte karalayalım. Şöyle bir şey olacak aşağı yukarı. Burası karalandı. üç tane. Buradan da bir tane karalandı. Hangisi olabilir? Bakalım bakalım bakalım. Denizli olamıyordu zaten. Adana olamıyordu. Bursa'ya baktım. Bambaşka bir şekil. Ama Ceyhan tam bizim aradığımız şekli şurada karşıladı. Dolayısıyla bu sorunun cevabı C. Evet, geldik dördüncü soruya. Bir kimsenin belli bir sürede veya hayat boyu edindiği bilgilerin tamamına deneyim denir. Aşağıdakilerin hangisinde bu açıklamayı örnekleyen bir kullanım yoktur? Bakalım. A. Zaman insana her şeyden önce adam sarrafı olmayı, insanları tanımayı öğretiyor. Yani deneyimli olmaktan bahsediyor. Eledim. B. Şöyle eliyorum. B. Ben bu saçları değerme, değirmende ağartmadım. Beni öyle kolay kolay atlatamazlar. Saçları değirmende aratmadım dediği için tecrübesine güvendiğini gördüm. Eledim. C. Eşek bile düştüğü yere bir daha düşmez. Arkadaş seçimlerinde dikkatli ol biraz. Yani artık deneyim kazan arkadaş ilişkilerinde, arkadaş seçimlerinde demek istedi. Bunu da eledim. Geldim Denizli'ye arkadaşlar. Her işi kırk ölçer bir iç, e, biçer. Her şeye temkinli yaklaşır ki zarar görmesin. Burada deneyimle alakalı değil, tedbirli olmakla alakalı bir e, söz var, bir kullanım var. Dolayısıyla cevabım bu soru için Denizli şıkkı olmak zorundadır sevgili gençler.